Bugün Minecraft'ta baktığım her yer gerçekçi oluyor. Farklı seviyelerdeki gerçekçilik gözlüklerini kullanarak baktığımız her yerin gerçekçi olmasını sağlayacağız. Bakalım Minecraft daha ne kadar gerçekçi olacak. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Merhaba dostlar. Çöplükten farksız evime hoş geldiniz. Ah, dünyanın en güzel, en sıcak evi. Bayılıyorum bu eve. Aa, ne oldu? İneğin kafasına yıldırım düştü. İnek, inek iyi misin? Hayır. Neyse, yemek çıktı en azından. Level bir çapulcu olduğum için bu yemeği şerefle yiyeceğim. Buraya niye yıldırım düştü ki? Aa, bu ne? Burada bir şey var. Hey, sen nesin? Seviye 1 gerçeklik gözlüğü. Bu gözlük takıldığında etrafın gerçekçi olur. Denemeye değer bence. Bir de şu arkamdaki baraj ne abi? Dur bekle, ilk önce bu gözlüğü deneyeceğim. Sonra bu baraja geliriz. Lan ne oldu? Şuraya bakın. Dünya çok gerçekçi oldu. Seviye 1 buysa geriye kalan seviyeleri düşünemiyorum ne kadar gerçekçi olacak. Şuna bakın. Aynı gerçekteki gibi ve taş da öyle. Wow. Ve dünyamız yuvarlak, gerçek dünya gibi baksanıza. Köyün ucunu göremiyorum. Şurada evler var ama aşağıda duruyorlar. Demek köylü. Kafa salla bakayım. Hayır mı? Git buradan. Burada bir orman var ama çok aşağıda duruyor. Sanki böyle yokuş aşağıymış gibi. Ve su. Su gerçekten inanılmaz duruyor. Şu blokların çıkıntıları çok hoşuma gitti. Baksanıza böyle hani gerçek taş gibi çıkıntılı girintili. Ve bu gözlük bana çok yakıştı. Kafam parlıyor baksanıza. Köylü ne oldu? Neden sinirlisin? Dünya çok gerçekçi olduğu için bunaldın mı?
Ne diyorsun?
Ah, bir şey demiyorum. Ne oldu? Niye sinirlisin?
Gördüğün gibi tost, köyümüzün barajı yıkılmak üzere. Ve bu köy barajı yıkılırsa bütün köyü sular basacak ve bütün köylüler ölecek.
Bu durumda ben ne yapabilirim ki?
Bizi kurtar!
Tamam, üzülmeyin köylüler. Sırf burnunuzun hatırına bu köyü kurtaracağım. Ama aklımda başka bir soru işareti var. Acaba ileriki seviyelerde ne kadar gerçekçi olacak? Bir şey deneyeceğim. Gözlüğü çıkarırsam normale mi döneceğiz? Oha, normale döndü harbiden. Şimdi geri takayım. Taktım. Wow. Tekrar gerçekçi oldum. Tamam, bu gözlüğü çok beğendim. Şimdi bu köyü bu barajdan nasıl kurtarabilirim bilmiyorum. Kimse var mı? Hey köylü, barajdan uzak dur. Bu baraj patlamak üzere.
Evet.
Köylüler niye böyle ya? Abi bir şey oluyor. Su baskını olmadan sığınak yapma. Ne oluyor? Oha! Şuna bakın, su. Ah, kaçın. Köyü kurtarmam lazım. Ama önce kendimi kurtarmam lazım. Islandım, yumuşadım. Tost olarak çok kötü bir durum bu. Yürüyemiyorum. Baksanıza köyü su bastı tamamen. O sular yükseliyor. Köylü, iyi misin?
Kendini kurtar. Beni sonra kurtarırsın.
Tamam, kurtaracağım da bu su bayağı yükselmeye başladı. Enderman, uzaklaş buradan. Hey! Tamam, kızma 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 kızma. Hey, uzak dur benden. Ah! Lütfen dur. Ah! Ah! Al çiçek. Ah! Evimi su bastı. Yüzerek kurtulmam gerekiyor buradan. Bir şey yapmam lazım. Aa, şurada bir sandık var. Bu sandık benim kurtuluşum olabilir. Köylü, sakin ol. Kurtaracağım seni. Önce şuradan biraz blok bulmam lazım. Şunu da kırayım. Tamam, bu kadar blok yeter. Buraya çıkabilirim. Tamam, bu bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Tamam, çıktım neredeyse. Tamam, çatıya çıktım. Sandık burada. Merhaba sandık.
Hello.
Bakalım sandıkta neler var. Oha, bunlar ne?
Şuradan bloklardan alalım şöyle. Bunlarla sığınak yaparız. Bir tane de garip bir silah var burada. Bunu da aldım. Ne işe yarıyor bu? Oo, sünger koyabiliyorum. Bu süngerle bu köyü kurtarabilirim. Evet, pek bir işe yaramadı. Hala su var orada. Neyse, o zaman sığınağımızı yapalım. Köyü hala su dolmaya devam ediyor. Evime baksanıza, evim hep su altında kaldı. Durun şöyle yapacağım o zaman. Şöyle merdiven. Şuraya bir blok. Buna baksanıza hala çok güzel gözüküyor. Allah, yanlış yaptım. Neyse dur. Böyle biraz yamuk yumuk bir şey olacak. Tamam, bir build yapmadığımız kalmıştı, onu da yapıyoruz şu an. Kulemiz neredeyse hazır olacak. Ah, bilgisayarım yanıyor. Şuraya bakın, su oldu her yer. Dünya yuvarlak, çok güzel. Ne alaka ya? Tamam, kulemizi yapmaya devam edelim. Tamam. Berbat bir kule oldu ama beni şu su birikintilerinden kurtardı. O şuraya bak, evler su altında kalmış. İnekler, iyi misiniz? Pek iyi değiller gibi. Her yer çok kötü durumda. Köylü iyi misin? Değilim. Yüzme bilmiyorum ben. Fark ettim zaten. Suyun üzerinde debelenip duruyorsun. Tamam, şimdi bu köyü nasıl kurtaracağız? Şu silahla kurtarabiliriz. Şimdi şöyle attım. Şöyle. Evet, hiçbir işe yaramıyor. Yo, yarıyor yarıyor yarıyor. Tamam, şöyle şöyle hızlı hızlı atarsam buralara sulardan kurtarabilirim bu köyü. Hala çok fazla su var. Ama şu tarafları biraz açtım. Baksanıza, buralar biraz daha güvenli oldu. Köyün ileriki kısımlarına bakalım. Oha, şuraya bakın. Burası bildiğin göl olmuş. Hatta balıklar yüzüyor. Balıklar yüzmeye başlamış bile burada. Burada bir demirci evi var. Bakalım demirci evi nasıl? Hayır. Lav obsidiyene dönüşmüş. Aman ne şaşırtıcı. Boğulmadan şu demirci evine girip eşyaları almam lazım. Ha dur, burada bir hava boşluğu var. Güzel. Burada nefes alabilirim. Oha, şuraya bakın, bir sürü demir var. Bir zırhım oldu. Düz eamr, çık buradan. Tamam, çıktım. Bu köyü sanırım kurtaramayacağım. Ama barajı tekrar kapatabilirim bence. Oha, şu köyün haline bakın. Tamamen sular altında kalmış. Köylü hala şurada zıplaşıyor. Ve mükemmel güvenli sığınağım. Oha, şuranın haline bakın. Bildiğin sular altında. Sel oldu gibi. Hala bu köyü kurtarabilirim. Bunu başarabilirim. Bence önce şu barajı kapatmam gerekiyor. Neredeyse geldim. Şu blok şeyiyle kapatabilirim burayı. Tamam, güzel güzel güzel. Böyle böyle kapatacağım burayı. Oyunum çok kasıyor. Au, kafama geldi. Ne yapıyorsun? Atma onu. Suyun altında olmak çok yorucu olmalı. Ben gidiyorum. Şamar yiyeceğim. Ah, kaç eamr. Ah, yarım kalbim var. Hayır. Ah, şu evimin haline bakın. Tamamen sular altında. Zaten berbat bir haldeydi. Şimdi daha da berbat bir halde. Neyse, barajı kapatmaya devam edeceğim. İçeride su kalmamış bu arada. Hepsi köye akmış. Tamam. Barajın kırılan kısmını onarmayı başardım. Ama köyün hali hala çok kötü. Şu köylülere baksanıza. Bir saniye, gözlüğü çıkarıp bir köyün haline öyle bakacağım. Oo, şuranın haline bir bakın. Her şey çok kötü durumda. Tamam. O zaman şuralardan başlayalım şöyle düzeltmeye. Şuraya bakın, sular tekrar yükselmeye başladı. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Ah, bu köy umutsuz vaka. Kurtaramadım. Çok sinirliyim. Denemekten asla vazgeçme eamr. Aa, ne oldu? Köy kurtarıldı mı? Ama hala sular altında köy. Oha, bir şeyler oluyor. Baksanıza. Şuradaki sular gitmeye başladı aşağı doğru. Sular azalmaya başladı. Evim artık eski halinde. Bütün ihtişamıyla duruyor. Baksanıza şuna. Ama şu taraf hala çok kötü durumda. Orası da yavaş yavaş azalıyor sanırım. Baksanıza, ormanın içine doğru gidiyor sular. Köyü kurtardık. Yay! Sadece suların geçmesini beklemek kaldı. Oha, ne oldu? Sandık geldi buraya bir tane. Sandığa bakalım. Oha, yeni gözlüğümüz. Bu ne, garip bir şeye benziyor baya. Giydim. Oha, şuna bakın. Aracın rengi niye öyle oldu lan? Ve suratıma bakın, çok tatlı oldum. <laughs> Oha, sandığa bak, sandık çok gerçekçi durmuyor mu? Oyunum çok kasıyor. Aa, pelerinime bakın. O zaman bu sandığı kıracağım. Bu sandığa çok sinirlendim. Al bakalım. Oha, ne oluyor? Aa!
O sandığa bak, sandık yere düştü. Oo, çimenlere bakın. Çok gerçekçi durmuyor mu? Dünya da düzleşmiş bu arada. Eskisi gibi yuvarlak değildi. Şuna baksanıza. Oha, parlıyor bu. Hala etrafta birazcık sular var. Oha, suya bakın. Oha, suda izim çıkıyor. Yuh, çok gerçekçi. Bunu daha önceki videolarımda yapmıştım ve çok iyiydi.
Oyunun dehşeti vahşet kasıyor.
İkinci seviye gözlükte bu kadar gerçekçiyse devamını düşünemiyorum bu arada. Hey at, sen de gerçekçi oldun mu? Al bakalım. Oha, atın yürüyüşe bak. Çok güzel. Şuna bakın, atın yürüyüşü değişti. Evet, at paramparça oldu. Oha, koyuna bakın, yüzüyor. Tavuk, kafana yumurta atacağım. Al. Oha, yumurtaya bak. 3 boyutlu. Oha, yediğim yemeğin parçaları yere dökülüyor. Oyun daha şimdiden aşırı gerçekçi oldu. Oha, köylünün gözüne bakın. Köylünün artık bir gözleri var.
Gözlerime bakmayı bırak.
Al bakalım. Ha, şaşırdın. O yüz ifadesi ne dostum? O yüz ifadesi ne? Aa, bloklar yere düşünce böyle oluyor. Oyunum aşırı kasıyor abi çünkü gerçekten bayağı gerçekçi oldu oyun. Ama bu daha hiçbir şey. Diğer gözlüğü bulmam lazım. Diğer gözlük nerede acaba? Evet, köyden biraz uzaklaştım çünkü köyü mahvettim. Şimdi bakalım, şu otlar sallanıyor. Bu otların içine girince oha! Aa, buna bayıldım. Bir de başka bir şey daha deneyeceğim. Şu gözlük zaten eskidi, bunu suya atacağım. Böyle attım. Suda iz bırakıyor baksanıza. Gerçekten daha gerçekçi bir okyanus var. Burada bu karların ne işi var lan? Neyse, üzerlerine çıkacağım. Oha, baksanıza. Karları ezebiliyorum. Aynı gerçek hayattaki gibi. Aa, burada böyle bir yer var. Bu ne? İçinde bir şey mi var? Hey, bir şey mi? Aa, su. Oha, suya bakın. Biraz sülük gibi bir su ama olsun. Çok yavaş ilerliyor. Şuna bakın. Salyangoz su. Aa, içine girdim. Ah, duş alıyorum. Burası bir duşakabinmiş. Her yere su daldı ya. Burayı nasıl kapatacağım? Elimde 12 tane toprak var. Şuraya koysam acaba kapanır mı su? Aa, kapandı. Bakalım başka neler varmış. Hey kedi, kaçma dur. Bir demir golem gördüm. Demir golem. Buradayım. Şaşı gözlerine kurban olurum. Aa, dur, sakın vurma. Baksanıza sinirlendi. Kaşlarını çattı. Hey, uzak dur benden. Gel bakalım buraya. Aa! Evde doğdum tekrar. Ey, bu iğrenç köy. Oha. Şuraya bakın. Şu tahtaya bak, aynı gerçek gibi duruyor. Bilgisayarım birazdan havaya uçacak abi. Aa, üstüme bakın. Üstümde ne var? Pırıl pırılım. Takım elbisemi giydim. Tamam, şuradan dışarı çıkalım bir. Bilgisayarım havaya uçacak şimdi. Kapının kapanma animasyonuna bak. Oha! Çok güzel. Şu evlerin çatısına bakar mısın? Gerçek gibi duruyor. Lego gibi. Isıracağım şimdi. Şuna bak, şurada bir şey var. Ne o? Abi et parçası. Harika gözüküyor. Ve üzerindeki şey müthiş gerçekçi. Elmas sırf bu büyük ihtimalle. Kılıcım parlıyor. Evin yan tarafı aynı gerçek gibi bu arada. Şu ağaca bir bakar mısın? Odunlara bir bak. Ama güzel olduğu kadar da bilgisayarımı mahvediyor şu an. Aa, suyun diplerine bakın. Işık kırılmaları var suyun dibinde. Ormana doğru gidelim bakalım neler varmış. Şu ağacın yansımasına bak. Gerçekten daha da gerçekçi. Bildiğin Survivor adası gibi gözüküyor. Bekleyin, suya dalacağım. Suyun altında nasıl gözüküyor acaba? Oha, şuna bakın. Suyun altına denize girince böyle suyun altında şey olur ya. Gözünüz görmez, onun gibi. Bu arada gözlük takmadan oldu bu. Artık gözlüksüzüm. Artık hayatı hep böyle göreceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.